Evet, bugünkü konumuz sistem simülasyonu benzetimi. Simülasyon, bir sistemin matematik modelini biliyorsak girişine bir değerler verip çıkışını nümerik olarak hesaplamak. Şimdi zaten şöyle akla soru gelebilir. Biz zaten herhangi bir mesele elektrik devresinde de girişi biliyorsak çıkışı hesaplıyoruz. Şimdi simülasyonun farkı şurada. Matematik model karışıksa direkt analitik çözüm bulmak kolay olmayabilir. Bu durumda sistemi o matematik model üzerinde simüle etmek gerekebilir. Nümerik olarak çözmek gerekir. Bir örnek çözelim, daha iyi konu anlaşılabilir. Mesela şöyle bir devrede, elektrik devresinde giriş impuls birim basamak olması durumlarında çıkış ne olur hesaplayın diye bize bir soru sorulsa analitik olarak hesaplayın. Mesela Laplace'la çözmek istesek devre denklemlerinden bildiğimiz şu, mesela şu devre bir gerilim bölücü devresidir. Gerilim bölücü devresinde de V0 bölü V oranı ZC dediğimiz şuradaki empedansı, S domenindeki empedansı yani kapasitenin ve direnci düşünürsek ZC bölü R artı ZC olur. V0 bölü VI oranı. Şimdi ve bu değerleri yerine yazarsak ZC dediğimiz şey 1 bölü SC. Yani yerine yazdık 1 bölü SC. Değerleri yerine koyduk. Yukarıda verilmiş R1 C01. Ve şöyle elde ederiz. GS'yi 10 bölü S artı 10 şeklinde elde ederiz. Birim impuls verilmişse giriş V eşittir birim impulsu, bunun Laplace dönüşümü 1'dir. Burada V0S eşittir GS transfer fonksiyonu çarpı VI ve buradan VI 1 olarak yerine koyarsak 10 bölü S artı 10 ve V0. Ve bunu da ters Laplace'ını alırsak 10 bölü S artı 10'un ters Laplace'ı 10 e üzeri eksi 10t. Ve bunu çizersek bu şekilde çizdik. 10 e üzeri eksi 10t'yi bu şekilde çizdik. Diğer soru, şu devrede giriş birim basamak olursa, bunun birim basamağın Laplace'ı 1 bölü S idi. Bunu yerine koyarsak V0 eşittir GS çarpı VIS 10 bölü S artı 10 çarpı 1 bölü S ve bunu çarpanlarına ayırırsak, şu şekilde kesirlere ayırırsak, basit kesirlere 10 bölü A bölü S artı 10 B bölü S. A ve B'yi hesaplarsak A eksi 1 B 1. Yani şu ifadeyi eksi 1 bölü S artı 10 ve artı 1 bölü S şeklinde yazabiliyoruz. Ve bunu da tek tek Laplace'ına alırsak, şunun Laplace'ı eksi e üzeri eksi 10t, şunun Laplace'ı da ut, birim basamak fonksiyonu tekrar. Bunu çizersek iki terim var. İki terimi toplarsak eksi e üzeri eksi 10t şöyle bir şey yapacak. Ut de böyle. İkisini toplarsak şu şekilde grafik elde ederiz. Şimdi biz analitik çözüm bulduk. Analitik çözümde çıkışı çizdik. Şimdi MATLAB'la çözmeye çalışalım. MATLAB'la çözmek için transfer fonksiyonunu bilmemiz lazım. Yukarıdan 10 bölü S artı 10 onu bulmuştuk zaten. MATLAB'da bu işi kullandığımız TF komutumuz var. TF transfer fonksiyonu TF. Bu da kullanım şekilde TF parantez pay polinomunun katsayıları virgül payda polinomunun katsayıları. Tabi bunların hepsi köşeli parantezler içerisinde. Impulse yazarsak da impulse cevabını veriyor sistemimize. Bir örnek üzerinde yapacağız zaten şimdi. Şimdi TF eğer şu transfer fonksiyonunda transfer fonksiyonu bu olan sistemin impulse fonksiyonunu bulun, impulse cevabını bulun denildiği zaman şimdi önce transfer fonksiyon tanımlamak TF 10, 10 pay. Payda 1 ve 10 katsayılarını yazıyoruz. Payın katsayıları 1 ve 10. Bu şekilde transfer fonksiyonu tanımlamış olduk. Impulse AA dersek bize impulse cevabını çiziyor. Yani burada bulduğumuz impulse cevabıyla yukarıda bulduğumuz impulse cevabı haliyle aynı olması gerekir. Diğer step AA dersek bu defa step fonksiyon cevabını verir. Burada step gördüğünüz gibi sıfırdan başlıyor, 1'e kadar gidiyor. Bizim bulduğumuz şurada da burada da aynı şekilde sıfırdan başlıyor. 1'e doğru gidiyor. Tabi cevapların aynı olması gerekir. Eğer işlemlerimizi doğru yapmışsak, hatasız yapmışsak. Başka bir örnek mesela S artı 3 bölü S kare artı 6S artı 25 birim impuls ve birim basamak cevabı MATLAB'da çizelim. Transfer fonksiyonumuzu tanımlıyoruz. TF aç parantez köşeli parantez 1 3 yine köşeli parantez 1 1 6 25 katsayılar. Impulse AA dedik. Impulse cevabını bulduk. Ve burada step AA dedik. Step response cevabını bulmuş olduk. Birim basamak step response, step demek birim basamak demek. Yani birim basamağın birim basamak cevabında bulmuş olduk burada.
Başka bir örnek S artı 3 bölü S kare eksi S artı 25. Tamam, işlemlerimizi yaptık. TF 1, 3, 1, eksi 1, 25. Impulse A. Şimdi burada gördüğünüz gibi sistemimiz kararsız, sonsuza giden bir sistem. Ve şuradaki rakama dikkat edin. 10 üzeri 24. Yani 10 üzeri 24. Çok yüksek rakamlara erişti. Aslında bu şekilde dalgalı gidiyor ama şurası çok küçük olduğu için gözükmüyor burada. 10 üzeri 25. 10 üzeri 24'e kadar gidiyor. Kararsız sistem. Kararsız sistem sonsuza gider. Burada da görüldüğü gibi. Şimdi galiba kararsız sistem. Şimdi biz küçük bir aralığı görmek istersek, mesela 10 saniyeye kadarki bir aralığı görelim istersek, o zaman step AA virgül 10 yazmamız lazım. İlk 10 saniyedeki davranışı gösterir burada. Bu da kararsız olmaya başlamış. Sinüzoidalden belli.